İsa aleyhisselam bir Yahudi ile yola çıkar. Yanlarına ekmeklerini de almışlardır. Yahudi, Hazreti İsa'ya fark ettirmeden ekmeklerden birini yer. İsa aleyhisselam, Yahudinin 3 ekmeği olduğunu bilmektedir. Ona, "Senin 3 ekmeğin vardı, biri ne oldu?" diye sorar. Yahudi, "Benim ekmeğim 2" diyerek yalan söyler. Bunun üzerine yollarına devam ederler. Yolda bir cüzzamlıya rastlarlar. İsa aleyhisselam asasını hastaya hafifçe dokundurunca hasta iyileşir. Yahudi, bu mucizeyi görmesine rağmen iman etmez. Yollarına devam ederler. Bir süre sonra İsa aleyhisselam bir ağacın gölgesinde dinlenip uyur. O bölgenin valisinin hasta bir kızı vardır. Valinin habercileri, ölüleri dirilten, hastalara şifa veren zatın şehre geldiğini duyunca aramaya başlarlar. Ağacın altında uyuyan İsa aleyhisselama ulaşırlar. Yahudi, gelenlere ne aradıklarını sorar. Onlar, "Hasta bir çocuğu iyileştirmesi için yardım istiyoruz," derler. Yahudi, "Hastayı buraya getirin, iyileştireyim," diyerek onları kandırır. Hastayı getirirler. Yahudi, çocuğa değneğiyle vurup çocuğu öldürür. Bunun üzerine Yahudi'yi hemen valinin huzuruna çıkarırlar. Vali, "Bu adam çocuğumu öldürdü, onu öldürün," der. O sırada İsa aleyhisselam uyanır ve asasının kaybolduğunu fark eder. Olayı öğrenir ve Yahudinin asılmak üzere olduğunu görür. Bunun üzerine, "Bu benim arkadaşımdır. Onu serbest bırakırsanız çocuğunuzu Allah'ın izniyle diriltirim," der. Vali kabul eder. İsa aleyhisselam çocuğun yanına gidip, "Kum bi iznillah, Allah'ın izniyle kalk," der. Çocuk hemen ayağa kalkar ve sağlığına kavuşur. İsa aleyhisselam tekrar sorar. "Kaç ekmeğin vardı?" Yahudi yine, "2 ekmeğim vardı," diyerek yalanını sürdürür. Yollarına devam ederler. Bir süre sonra 5 külçe altın bulurlar. İsa aleyhisselam, "Kimin 3 ekmeği varsa o 3 külçeyi, kimin 2 ekmeği varsa o 2 külçeyi alsın," der. Daha önce ekmeğinin 2 olduğunu iddia eden Yahudi, bu kez, "Benim 3 ekmeğim vardı, birini senden gizlice yemiştim, 3 külçeyi benim almam lazım," der. Bunun üzerine İsa aleyhisselam, "Altınların 5'i de senin olsun," diyerek külçeleri ona bırakır ve oradan ayrılır. Yahudi büyük bir sevinçle altınlara koşarken oraya 2 kişi gelir. Onlar da altınlardan pay isterler. Yahudi kendisini kurtarmak için, "Ben eve gidip araba getireyim," der. Eve gidince karısına zehirli bir börek yaptırır. At ve arabayı alarak geri döner. Ancak bu iki kişi onu öldürürler. Daha sonra, "Altınlar bize kaldı. Şimdi şu böreği yiyip dinlenelim," derler. Zehirli böreği yerler ve ikisi de oracıkta ölür. Bir süre sonra aynı yere geri dönen İsa aleyhisselam altınların hala yerinde olduğunu, 3 kişinin bu altınlar uğruna öldüğünü görür. Dünya nimetlerine meyletmediği için Allah'a şükreder.